Merhaba, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Siz bugün neydi ya? YouTube ikinci YouTube'da ikinci videosunu çekiyoruz. Orada kanalımı göstermek istiyorsanız göstereyim. Gerek yok. Göstereceğim. Bu arada kanalımın adı TurkiyeHakan, yeniden söyleyeyim size. Komik shortlar attım. Bu çok komik. Kedi diğer kedi öpüşüyor. Bakın öyle. Bu kadar videom var. Gidelim. Bakın. Şimdi Hasbullah var ya. Hani bir Rus vatandaşı, onun, o bir YouTuber, o, onun shortlarını izleyelim mi? İzleyelim ya, çok komik. Hasbullah. Bu. <laughs>
Hasbullah gerçekte kim ve kaç yaşında?
Sesini keseyim biraz.
Boks videolarıyla tanınan Hasbullah'ı illaki bir yerden görmüşsünüzdür.
<laughs> Evet, Hasbullah.
Kendisi aslen Rus vatandaşı ve hastalığından dolayı küçük yaşta bir çocuğa benziyor.
Evet, o bir Rus vatandaşı.
Hasbullah'ın yaşına gelecek olursak, kanalıma abone olduysanız ben de devam ediyorum.
Yaşı yirmi.
Hasbullah'ın yaşı yirmi.
Bakın yirmi.
Kendisi ilk olarak sosyal medyada arkadaşı Abduruzik ile dövüştüğü komik videoyu paylaşarak popüler oldu.
Hasbullah'ın yaşı yirmi.
Daha sonrasında ringe adım bile atmadan boks dünyasında büyük bir üne kavuşan Hasbullah, başta U F C şampiyonu Habib olmak üzere birçok dövüşçünün yakından tanıdığı birisi olmuş durumda.
Oha.
Hasbullah gerçekte kim ve kaç yaşında?
Anlamadım gitti. Çok yaşı çokmuş. Bakayım. Bu videosu da zaten çok komik. Bu Hasbullah, bu da Ronaldo. Bakalım. Ne yapıyor? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Daha sonra bir oyuna geçelim. Biraz ben ben abone olayım ya. Bakayım kaç tane abonesi var. üç milyon abone mi? Ben ona abone olmam. Bu arada arkadaşlar, eğer neydi ya? Neydi? Neydi? Hani Vozyo derdi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arada yorumlara ismini yazın. Ba bak yazıyorum, ismi gelmiyor. Yaz, siz bir yazın. Ben o zaman yazayım, bakalım gelecek. E gelirse videosu gelir. Ne diyor? Sesini kısalım biraz.
Reklam geldi ama bu YouTube reklamı. Gerek. Bir anda oyun reklamı gelmesin de iyi.
Her şey kara, deniz ve havada mobilitenin öncüsü olma vizyonuyla başladı. Karayla bütünleşiyor.
Bu Sovyetler Birliği. Zaten yazıyor İngilizce. Osar. Ne? Bak. Ne yaptı? Bu ülke sanırım denize attı füzeyi ya. Bak. Ya reklam oyunu geldi. Bu ülkeye bir şey olmaz. Böyle yapıyorum daha iyi. Bu sanırım Sovyetler Birliği. Eskiden büyük bir imparatordu Rusya. Yok. De sanırım Rusya yani. Sanırım. Bu sanırım Amerika Birleşik Devletleri. Evet, çünkü Amerikan bayrağı gözüktü. Gözüküyor zaten. Ne yaptın Rusya orada? Rusya'nın eski ismi Sovyet ve Rus İmparatoru. Bak ya, şeylerin her yerini su kapladı. Bak Rusya, Rusya neydi? Amerika'yı ne yaptı ya? Bak. Tsunami getirdi. Tsunami getirdi. Ne yaptı bu Rusya? Sovyet ne yaptı bak ya. Bakayım U S A yazıyor mu? Yani İngilizce, Amerikan İngilizcesi ne yaptın ya? Bakalım U S A yazacak mı? Bakalım U S A yazacak mı? Yok. Sanırım Rusya değil. Amerika.
Ne yapacağız bak. Diğer videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar oyuna, bir oyuna geçelim mi? Geçelim mi? Arkadaşlar şimdi Solar Smars'a girdik. Bu arada, bu arada ben kaç şey yaptım ya videonu. Sen bu ikinci videosu ya. Arkadaşlar yakında burada ben Selen'in evine gidiyorum ama diyorum video gelir misin diyorum, gelmiyor. Anlamadım gitti. Orada Selen'de geçmiş olsun diyelim. Eli hayli kırık. Şimdi bu neydi, bir mod açayım. And free modunu açayım. Böyle daha iyi. Şuradan açtım bu arada arkadaşlar. Yani var ya, şuradan açtım. Gördünüz sanırım siz de. Şöyle bakalım. Zaman durduruyor. Ay donur dondu. Ay yok oldu. <laughs> Ay yok ettim. Bak ay yok oldu yani. Ay bu arada böyle bir şey gelmiş. Ay dünyaya vuruyor. Öyle bir şey gelmiş. Ben yapmadım. Ay dediklerine göre kendisi yapıyormuş. Ben, ben zaman hızlandırayım mı yoksa yavaşlandırayım mı? Hızlattım. Böyle de sanki bir tüfek makinesi. Ama yakar geçtim. Şunu yapalım. Hayır. Şöyle yapalım. Gidelim. Şimdi şuraya İran'a atsam. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben hangi ülkede doğdum? Ama aslında Türkiye'de doğmadım. Ben Türkiye'ye ziyarete gittim. Bu, size iki tane ülke soracağım. Size o hangisini bilmeye çalışacaksınız. Irak'ta mı doğdum yoksa İran'da mı? Hangisi? Bu arada ipucu ipucu veriyorum. Irak'ta İran şehirlerinden birisi. Başkenti değildi. Mesela bu iki ülkenin şeyle başlayan bir şehirlerinden birisinde doğdum. Onu bilmeye çalışıyor musunuz? Yeniden bu mu ya? Ha. Böyle bir iş olmaz. Reklam oyuna gelip duruyor. Dur ben internetimi kapatayım. Dur dur dur.
Kapattım. Gelemez ya. Zaten anlamadım, gitti internetim kapalıyken geliyor bu an, bu çok saçma bir şey. İlla var ya, telefonu tamirciye götüreceğim. Türkiye, Türkiye'mize ne atalım? Ne atalım? Başkentini An Başkentini Ankara'ya atacağım ki. Abi ben buraya atayım. Oyunun bakıyor ne oluyor? Kira attık, bir de şurayı. Patlatalım bakalım iki tane füzenin gücü ne? Abi bir milyon insan kaldı. Bir milyon beş kaldı. Diğerleri nerede yaşıyor ki? O dur, Japonya, Avustralya. En bir milyon insan hayatta. Bir milyar aslındaydı. O da zaten nerede yaşıyor? Onu biliyorum. Şuralara attık. Ya burada yaşamıyorlar. O zaman Güney Afrika şurada yaşıyorlardır. Sıfır. O zaman görüşürüz dünyacık. Atalım şu füzeyi, zaten en güçlü füze bu. Önüm aklıma gitti, ne oldu? Aha dünya patladı. Diğer gezegene geçelim. Aha başım geldi. Dünya seçelim. Bakalım ne seçeceğiz. Ben ay seçeceğim. Zaten ay biraz oynatmıştım onu. Bu füze attım. Yine güncellemede gelmiş. Böyle atıyorum ya, bak ya. Dünya başını yapacağım. Dünya diyorum ya, ay.
Bak nasıl oldu. Hatta diğer moda geçelim. Aim modu. Aim modu sınırsız zaten. Bu arada arkadaşlar aim İngilizce haberiniz olsun. Şimdi İngilizce mi? Evet, burası İngilizce. Solar Smart yaptım. Bu zaten en güçlülerinden birisi. Şunu güzel. Bu arada arkadaşlar her kurban neydi ya? Kurban bitti, haberiniz olsun. Kaç gün önce sanırım ya. Güneşi açalım bakalım. Bu arada bunu biliyorum, güneş kurtuluyordu. Sağ üstten bakın, dünyanın canı doksan sekiz oldu. Şimdi hangisini atlarsak? Bu arada arkadaşlar dünyada bir gaybilik varmış öyle. Size o gaybiliğini göstereyim şimdi. Ama sır, sır olsun, kimseyi söylemeyin. Gösteriyorum şimdi. Hani var ya Amerika'nın başkenti Washington. Buraya atınca bakın bir saniye. Bakın oradan bir füze geliyor. Hatta füzeyi göstereyim bakın. Oradan geliyor oraya. Size göster. Bunu sakın kimseye söylemeyin. Sır kalsın. Bakın. Vurdu mu? Bakın oradan bir füze geliyor. Bu arada bunu yapmanız için bir buraya bir de hani var ya buraya, yani Avrupa'nın şurasına iki bir, bir oraya bir oraya vurduğunuzda açılıyor şu füze atma Amerika'ya. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Herkese görüşmek üzere. Bunun üçüncüsüne gelmek istiyorsanız yorumlar yazın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.